Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başkanı görmüş olduğunuz gibi bugün efsane bir videoyla da karşınızdayım. Çifte güncellemeye hazır olun. Biliyorsunuz ki yılbaşına girmemize sadece on dokuz gün gibi bir süre zarfı kalmış durumda ve bununla birlikte arkadaşlar bizler çifte bir güncelleme bekliyoruz ve bu güncellemelerde cidden büyük güncelleme olacağını sizlere söyleyebilirim. Öncelikli olarak hem Truck Simulator Ultimate hem de Bus Simulator Ultimate'te büyük güncelleme gelme ihtimali çok yüksek. Bununla birlikte tüm detayları tabii ki de videonun içerisinde anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum sizlere. Ve arkadaşlar güncellemeler ne zaman gelecek? Bununla birlikte neler gelecek hepsini bu videomuzda konuşmuş olacağız. Tabii ki de video başlamadan önce sizlerden bu videoya artı dört yüz like bekliyorum. Onun haricinde eğer hala abone olmayan takipçilerim varsa abone olarak bana destek olabilirler. Arkadaşlar on altı bin abone olduğum zaman sizlere Truck Simulator Ultimate skin kaplamalarını ücretsiz bir şekilde yayınlayacağım. Bununla birlikte sizlere skin nasıl yapılır onu da ücretsiz bir şekilde kanalımda videosunu yayınlayacağım. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. on altı bin abone olmamıza son iki yüz elli abone kaldı. İsterseniz videomuza geçelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu aracı seçmemin sebeplerinden biri tabii ki de direksiyon hassasiyetinin iyi olmasından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda sizlere yeni gelen güncellemeyle birlikte direksiyon hassasiyetlerinin değiştiğini söylemiştim ve her tıra özel bir şekilde geldiğini söylemiştim. Yani tabii ki de bana göre en iyisi Volvo F H yirmi bir diyebilirim. E, sizlerin favorisi hangisidir veya buna benzer hassasiyet sorunlarınız vesaire varsa yine yorumlar kısmına yazarak belli etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki zaten oyuna yakın bir zamanda dev gibi bir güncelleme eklenmişti. Yani herkesin beklemiş olduğu güncelleme eklenmişti. Görmüş olduğunuz gibi e, şu anki sürüş gerçekleştirdiğim yollar tamamıyla değişti. Bununla birlikte yeni tabelalar, yeni grafik ayarları vesaire hepsi eklendi. Bunları birçok videomda söylüyorum zaten. Peki bir sonraki güncellememizde Truck Simulator Ultimate'te ne gelecek? Bunu da konuşalım. Evet, şöyle yağmur başladı, hemen silecekleri açıp konuşmamıza devam edelim. Evet, yeni bir tır beklediğimizi şimdiden sizlere söyleyeyim. Biliyorsunuz ki iki güncelleme önceye gidersek bir tır gelmişti arkadaşlar Amerikan showroom'una. Tabii ki de pahalı bir tırdı. Bunun haricinde Avrupa showroom'una yeni bir tır beklediğimizi söyleyeyim. Yılbaşı güncellemesi olarak bunu adlandırabiliriz. Bununla birlikte Avrupa showroom'una beklediğimiz tırlar Scania S beş yüz kasa ciddi anlamda arkadaşlar gelme ihtimali yüksek. Bununla birlikte D A F'ın yeni bir modeli, biliyorsunuz ki D A F'ın yeni bir modeli E T S ikinin de yine radarında, yani güncelleme olarak oyuna getirilmiş durumda. Hatta güncel bir şekilde fotoğraflarını ekrana getireceğim. Yine sizler de oradan görebilirsiniz. Cidden D A F'ın F X modelinin gelme ihtimali çok yüksek. Bununla birlikte Scania S beş yüz, bu ikisi favori olarak gösteriliyor. Bunun haricinde gelmesi gereken birçok tır çekicisi var. Yine MAN'ın T G X iki bin yirmi bir modelli tırını da örnek gösterebiliriz. Ve biliyorsunuz ki son zamanlarda etrafta çok fazla gördüğümüz Iveco'nun yine başka bir modelli tır çekicisinde örnek gösterebiliriz. Tabii ki de bunun haricinde neler gelebilir arkadaşlar? Modifiye olarak ekstra, e, bizlere seçenek sunulabilir. Arkadaşlar Bus Simulator Ultimate'e geçersek tabii ki de yine yakın bir zamanda Bus Simulator Ultimate'de bir güncelleme gelmişti açıkçası. Bu güncellemeyle birlikte seksen bir il tamamlanmıştı ama güncel bir şekilde değil tabii ki de. Herkesin kendine ait ili sonunda oyuna eklenmişti ve bununla birlikte üç adet Yeni otobüs oyuna eklenmişti. Bu otobüsler Neoplan Skyliner yirmi, Mercedes-Benz çift dingili Travego on yedi S H D ve Tourism on altı oyuna eklenmişti. Cidden çok güzel bir güncellemeydi. Bir sonraki güncellememizde de tabii ki de yeni otogarların güncel bir şekilde oyuna eklenmesini bekliyoruz. Onun haricinde yine yeni bir otobüsün gelme ihtimali yüksek. Bu otobüsü şu anlık araştırmadım çünkü dediğim gibi oyuna gelebilecek tüm otobüsler gelmiş durumda. Şöyle bir fikrim var ki tabii ki de Temsa serisini biliyorsunuz ki Safir ve Safir Plus'ları olmazsa olmaz. Yani bunların da gelme ihtimali yüksek. Dediğim gibi otogarlarda çok fazla gördüğümüz araçlardan biri diyebilirim sizlere. Onun haricinde yine sizler oyuna gelmesini istediğiniz otobüsler vesaire varsa yine yorumlar kısmından bana iletmeyi unutmayın. Ben de elimden geldiğince arkadaşlar yorumlarınızı video olarak dile getirmeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi yılbaşı güncellemesinde double bir güncelleme bekliyoruz ve cidden çok büyük bir güncelleme olacağını sizler zaten biliyorsunuz. Yaklaşık olarak üç yüz megabaytlık bir güncellemeydi. Evet, yaklaşık olarak önümüzde yirmi günden çok kısa bir süre kaldı yılbaşına ve bunun haricinde yılbaşının son haftası oyuna yeni bir güncelleme gelme ihtimali yüksek. Her iki oyuna da büyük bir güncelleme bekliyoruz biliyorsunuz ki. Arkadaşlar belki de Ocak ayının ilk haftası gelebilir. Yani dediğim gibi açıkçası Zuuks Game sürekli olarak güncellemeler üzerinde çalışıyor ve bununla birlikte zaten sizler de e, oyuna gelen güncellemeleri görüyorsunuz. Cidden çok başarılı işler çıkarıyorlar. Yani buradan tekrardan Zuuks Game'i tebrik etmek lazım açıkçası ve bununla birlikte yeni skin kaplamaları vesaire de yine yakın bir zamanda Zuuks Game'in kendi sayfasına eklenir. Bununla birlikte yani elimden geldiğince sizlere bütün bilgileri anlatmaya çalıştım görmüş olduğunuz gibi. Çifte güncellemeye hazır olun ve dediğim gibi elinizden geldiğince cihazınızdaki depolamayı boşaltmaya bakın. Çünkü e, biliyorsunuz ki cihazınız ne kadar doluysa oyunlarda o kadar kaldırmama sorunu yaşıyor. Bununla birlikte F P S düşüklüğü gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani F P S düştükçe oyununuz kasmaya başlıyor açıkçası. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim cihazımda çok fazla e, nasıl diyeyim sizlere video programları veya buna benzer birçok e, programlar vesaire bulunduğu için tabii ki de F P S düşüklüğü e, normal olarak tabii ki de düşme yaşanıyor. Evet, yavaş yavaş videomuzu burada sonlandıralım. Cidden benim için de çok güzel bir video oldu. Aynı şekilde videoyu sonuna kadar izleyen takipçilerim varsa kendinizi belli etmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmından yine gelmesini istediğiniz özellikler vesaire varsa da yine yorumlar kısmından bana yazarak ulaşabilirsiniz diyelim ve yavaş yavaş bitirelim. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer video beğenseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.